Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 21 Aralık'a kadar Yay burcunda ve haritanızın 9. ev alanında transitini sürdürecek. Merkür de burada, Venüs de burada olacak. Dolayısıyla 21 Aralık'a kadar olan süreçte odak noktanız yurt dışı ile ilgili konular, seyahatle ilgili konular ve eğitimle ilgili konular olacak. Bazıları için de hukuksal konular, işte ticari anlaşmalar ya da tanıtım reklam işleri gibi konular odak noktanız olacak. Eğer üniversitede okuyan bir öğrenciyseniz sınavlarınızın yoğunlaşacağı bir süreçte olabilir bu. Şimdi Mars'a baktığımız zaman Mars 29 Ekim'den 13 Ocak 2023'e kadar İkizler Burcu'nda ve haritanızın 3. evinde gerilemesini sürdürecek. Bununla ilgili önceki aylarda özellikle Ekim ve Kasım videolarında bahsettim arkadaşlar. Bu videoda tekrar bahsetmeyeceğim. Fakat 8 Aralık'ta 16 derece İkizler Burcu'nda Retro Mars'ın yanında bir dolunay gerçekleşecek. Bu Retro Mars'la kavuşan bir dolunay haritanızın 3 ve 9. ev akslarını çalıştıracak. Dolayısıyla bu dolunay enerjisiyle birlikte kardeşiniz varsa kardeşinizin hayatında bir konu netleşebilir, sonuçlanabilir. Bu onun özel hayatıyla ilgili olabilir, belki sağlığıyla ilgili olabilir. Ya da bir takım seyahatle ilgili konular gündeme gelebilir. Bir seyahat kararı alabilirsiniz ya da bazıları bir eğitim vermeye karar verebilir. Bazıları eğitim almaya karar verebilir. Yalnız Mars burada gerilediği için arkadaşlar bu tip kararlarınızı lütfen 19 Ocak'tan sonra uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü burada hem Mars retro hem de Merkür gerilemesi olacak 28 Aralık'tan itibaren 19 Ocak'a kadar. Dolayısıyla bu kararlarınızı biraz bekletmenizi tavsiye ediyorum. Yine eğer bir takım ticari anlaşmalarınız varsa önceden yaptığınız, belki bunlar bitebilir. Yıl sonu zaten bunlar tamamlanabilir. İşte eğitim alıyorsanız eğitim bitebilir. Seyahate çıktıysanız seyahat bitebilir. Kardeşinizin bir hastalığı var ama ne olduğu belli değil. Artık bu netleşebilir gibi gibi etkiler söz konusu olabilir bu dolunayın enerjisiyle birlikte. Yine yurt dışı ile bağlantılı konular da gündeme gelebilir arkadaşlar. İşte yurt dışında bir takım yüksek lisans, yabancı dil eğitimi, master gibi konular da gündeme gelebilir. Ya da bir davanız varsa, bir hukuksal konu varsa hayatınızda bunlarla ilgili gelişmeler de bu dolunay civarı gündemimize gelebilir. Bunu da belirteyim. Şimdi 20 Aralık'ta ise Jüpiter yükselen burcunuza yani Koç burcuna geçiş yapıyor. 16 Mayıs 2023'e kadar Jüpiter size şans verecek haritanızın birinci evinde. Dolayısıyla sizin için aslında güzel bir dönem başlıyor. Jüpiter daha önce de Koç burcuna geçiş yaptı. Şimdi de kısa bir süreliğine yine tekrar ikinci kez Koç burcuna geçiş yapacak. Eğer daha önce kaçırdığınız fırsatlar varsa Tekrar belki bu fırsatlar önünüze gelebilir arkadaşlar. Artık bu sefer iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bunlar neler olacak? Kendi geleceğinizi ilgilendiren konularda bir takım hedefleriniz varsa, bir takım amaçlarınız varsa, hayattan bir takım beklentileriniz varsa artık bunları uygulamak için harekete geçeceksiniz. Bazıları belki yeni bir eğitim fırsatıyla karşılaşabilir. Belki yurt dışı ile ilgili bir seyahat gündeme gelebilir. İşte bir yabancı dil eğitimi örneğin bazıları için böyle bir fırsatla karşılaşabilir. Ya da bir takım spiritüel konular, ruhsal konularla ilgili yeni bir eğitim alabilirsiniz. Belki bir astroloji eğitimi dahi olabilir bu. Eğitim fırsatları sunabilir ya da yurt dışı ile bağlantılı bir takım seyahat fırsatları da gündeme gelebilir. Eğitim fırsatları bazıları için yurt dışında da olabilir, bir yabancı dil eğitimi gibi. Yalnız arkadaşlar bu dönemde kilo almamaya özen gösterin ki ne kadar özen gösterseniz alacaksınız, onu belirteyim. Biraz kilo alacağınız bir dönem olacak 20 Aralık 16 Mayıs 2023 arası. Ama Jüpiter Koç'tan çıkınca yavaş yavaş bu kiloları vereceksiniz. Yine eğer kendi hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz bir takım yeni başlangıçlar varsa, kendi işinizi kurmak gibi olabilir. Bunlara adım atmak için de uygun bir süreç arkadaşlar. Jüpiter'in birinci ev transiti, bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Belki bazıları yeni bir ilişkiye de başlayabilir. 7. eve karşı açı yaptığı için. Bu şekilde de olabilir bazıları için. Şimdi 21 Aralık'a geldiğimizde ise Güneş artık Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla artık odak noktanız iş ve kariyerle ilgili konulara kayacak arkadaşlar. Ve bu alanda 23 Aralık'ta 1 derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Eğer iş arayan biriyseniz, iş başvurusu yapmışsanız bir yerlere 23 Aralık civarında size cevap gelebilir. Yeni bir işe başlamanız söz konusu olabilir. Ya da işte ben çalışıyorum diyorsunuz. Belki işle ilgili yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Belki bu projede görev alabilirsiniz. Ya da belki bazıları için bir terfi de söz konusu olabilir. Eğer bu yeni ay örneğin Jüpiter'inizin üzerinde oluyorsa ya da olumlu bir gezegene olumlu açı yapıyorsa işle ilgili tam yıl sonu 23 Aralık belki bir terfi, belki bir ödülle başarınızın takdir edilmesi gibi bir ödül de söz konusu olabilir. Bazıları için, haritası uygun olanlar için. Bunu da belirteyim. Her ne kadar Jüpiter'e yeni ay kare yapsa da burada hem Venüs'ün olması hem Merkür'ün olması yeni ayda özellikle iş ortamında bayan arkadaşlarınızdan da destek alacağınızı işaret ediyor. Özellikle iş arıyorsanız İş bulmak için bayan arkadaşlarınızdan yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar bu dönem gelmeden. Bunu da belirteyim. 23 Aralık'tan önce bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. 28 Aralık'a geldiğimizde ise Merkür Oğlak Burcu'nda retrosuna başlayacak. Duran konuma geçecek. Dolayısıyla 28 Aralık ile 19 Ocak 2023 tarihleri arasında Merkür haritanızın 10. ev alanında gerileyecek. Dolayısıyla işle ilgili ya da iş arkadaşlarınızla ilgili bir takım iletişim sorunları gündeme gelebilir. İşte yanlış anlaşılmalar olabilir patronunuzla, iş arkadaşınızla ya da işte işle ilgili bir mail atıyorsunuz karşı firmaya, firmaya gitmiyor, başka bir yere gidiyor yanlışlıkla gibi gibi etkiler söz konusu olabilir. Ya da eğer iş yerinizde bir takım yedekler alıyorsanız, bilgisayar kayıtlarını yedekliyorsanız, backup almanız gerekiyorsa bunları lütfen 28 Aralık'tan önce yapın. Bunları alın arkadaşlar. Çünkü iş yerinde kullandığınız aletlerde de bir takım bozulmalar, aksaklıklar söz konusu olabilir. İşte kullandığınız yazıcı bozulur, telefon bozulur vesaire, bilgisayara bir şey olur. Burada Merkür gerilediği için özellikle iş ve kariyerle ilgili alanda bu aksaklıklar olabilir. Bunlara biraz dikkat edin. Yine geçmişte yaptığınız bir takım işle ilgili projelerde eğer varsa bir hata, bir yanlışlık, bu Merkür Retrosu'nda tekrar önünüze gelebilir ve bunu tekrar düzeltmeniz, bunu revize etmeniz gerekebilir. Bunu da belirteyim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.